İmanın şartlarını söyler misin?
Ee, Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, e, kitaplara iman, ahirete iman, e, kader ve kazaya iman.
Sen biliyor musun?
Evet, biliyorum. Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman, kader ve kazaya iman, e, bir de peygamberlere iman.
İslam'ın beş şartını söyler misin?
Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
İmanın şartı.
Allah'a inanmak, meleklere, kitaplara, peygamber gününe, ahiret gününe, kader ve kazaya inanmak.
Peki İslam'ın şartlarını söyler misin?
Abi karıştırıyorum bunu.
Ben yardımcı olacağım.
Meleklere inanmak, ha.
O imanın şartları.
E, namaz kılmak, hacca gitmek, zekat vermek, e, oruç tutmak. Başka ne vardı? Namaz kılmak mıydı?
Namaz kılmak, hacca gitmek, oruç tutmak.
Namaz kılmak, bir tane daha mı? Hacca git. Onları say saymadım.
Tekrardan başlayalım.
Hacca gitmek, zekat vermek, oruç tutmak, namaz kılmak, e, neydi lan?
Namaz kılmak son bir İslam'ın da ilk emridir. Müslüman olmak için ilk söylediğimiz.
Kur'an e, şey, Kur'an'a inanmak mı? Dine inanmak mı?
Hayır. Bir Hrist Müslüman olmak için neyi söyleriz?
Nasıl, neydi ya? Kelime-i şehadet getirmek.
Evet. Getirebilir miyiz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Peki iman şartlarını da söyle.
Meleklere inanmak, dine inanmak ve yok, Kur'an'a inan- meleklere inanmak, Kur'an'a inanmak, ee, Allah'a inanmak, kader ve kazaya inanmak,
Peygamberler.
peygamberlere inanmak. Bir tane daha kaldı. Ee, neydi lan o?
Öbür dünyaya inanıyor musun?
Yine <laughs> ahirete inanmak.
İslam'ın şartlarını söyler misin?
Abi namaz kılmak, oruç tutmak, kelime şehadet getirmek, oruç tutmak, hacca gitmek.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Abi söyleyeyim abi.